Bölüm dokuz. Muayene ekranı ve hasta muayene işlemleri. Şimdi bir hasta kartı açalım ve muayene işlemlerini gerçekleştirelim. Görüldüğü gibi muayene ekranımız açıldı. Muayene ekranımızın görünümüyle ilgili ayarlar yapabiliriz. İstenirse şikayetleri, sistematik hastalıkları, kayıtlı muayeneler kısmı görüntülenmeyebilir. Ve teşhisler için daha fazla alanımız olmuş olur. Hızlı muayene girişini göster diyerek hızlı muayene girişini görebiliriz. Yine kayıtlı muayenelerimizi gösterebiliriz. Muayene ekranı ile ilgili yapılabilecek ayarlar, muayene ekranının ayarlamaları ile ilgili videoda ayrıntılı bir şekilde anlatılacaktır. Görüldüğü üzere otomatik bir şekilde yeni bir muayene açıldı. Eğer ayarlar poliklinik ayarları kısmında otomatik yeni kayıt özelliği açık ise hasta kartını açtığımızda bizim için yeni bir muayene açılacaktır. Şimdi hastanın şikayet bilgilerini girelim. Listeden şikayet bilgisi seçebiliriz ve artı butonuna tıklayarak hastanın şikayetleri bölümüne bu bilgiyi kaydedebiliriz. Listeden seçmek istemez de el ile yazmak istersek bu şekilde de şikayet girişi gerçekleştirilebilir. Listede bulunmayan bir şikayeti eklemek istersek yine şikayet listesi kısmından şikayeti ekleyebilir veya listede görmek istemediğimiz şikayet bilgisini çıkart şikayet listeden çıkartabiliriz. Yine bulgular ve hikayesi kısmı da el ile doldurulabilir. İstenirse eğer bulgular yine listeden seçilebilir. Şimdi hastamıza teşhis kaydını gerçekleştirelim. Görüldüğü gibi canlı arama özelliği mevcuttur. Girmek istediğimiz teşhisin ilk üç karakterini yazdığımız an teşhislerimiz hemen alttaki ızgarada listelenmektedir. Teşhisimizin üzerine çift tıkladıktan sonra teşhisler kısmına ekleme işlemi gerçekleşmiş olacaktır. Eklediğimiz teşhisi listeden kaldırmak istersek Teşhis seçtikten sonra eksi butonu teşhislerimizden kaldırabiliriz. Teşhis kesin mi? Ana teşhis mi? Yine bunların belirlemesini bu kısımdan gerçekleştirebiliriz. Detaylı bir şekilde teşhis arama işlemi gerçekleştirmek içinse gelişmiş teşhis arama butonuna tıklayabiliriz. Arama kriterini belirledikten sonra I C D on adına göre, I C D on koduna göre, ad veya koda göre arama işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Hemen bir arama gerçekleştirelim. Arama işleminden sonra ızgarada mevcut bulunan teşhislere çift tıklayarak veya seçili tanıyı listeye ekle butonunu kullanarak listeye ekleyebiliriz. I C D on ağaç yapısını görmek istersek I C D on ağaç yapısı sekmesini kullanabiliriz. Sık kullanılan I C D onları takip etmek istersek ve sık kullanılan I C D onlara eklemek istersek yine bu kısımdan teşhislerimizi ekleyebilir ve takibini gerçekleştirebiliriz. Tamam butonuna tıklayalım. Hastanın eski teşhislerini, doktorumuzun sık kullanılan teşhislerini, son top kırk teşhisleri bu şekilde teşhis arama ekranında görüntülenebilir. Ve bu kısımlarda bulunan teşhis bilgileri, seçili teşhisleri teşhis listesine ekle denerek hastanın teşhislerine eklenebilir. İstersek hastaya belirtmiş olduğumuz teşhisleri hastanın sistematik hastalıklarına ekleyebiliriz. Hemen hastanın teşhisini hastanın sistematik hastalıklarına ekleme işlemini görelim. Sistematik hastalıklar kısmının sol tarafında bulunan ok işaretleriyle sistematik hastalıklara teşhis ekleme işlemi gerçekleştirebilir. Hastanın mevcut bulunan sistematik hastalıklarını hastanın reçetesine teşhis olarak ekleyebiliriz. Tümünü ekle butonunu kullanarak ise hastanın bulunan tüm sistematik hastalıklarını hastanın muayenesine ekleyebiliriz. Şimdi hastaya ilaç yazalım. Görüldüğü gibi yine canlı arama kriterimiz üç karakter ve hemen ilaç listemiz listelendi. Reçeteye eklemek istediğimiz ilaç üzerine çift tıklayarak ilacımızı reçeteye ekleyebiliriz.
Eklenen ilacı reçeteden çıkartmak için muayene düzenleme modundayken ilacın üzerine tıklanır ve eksi butonu. Detaylı ilaç arama ekranına ulaşmak istersek detaylı ilaç arama butonuna tıklayarak I C D on koduna göre herhangi bir yerde başlayan, biten, girildiği gibi kriterlerini kullanarak ayrıntılı bir şekilde ilaç arama işlemini gerçekleştirebiliriz. Görüldüğü gibi I C D on koduna göre ilaçlarımız ızgarada listelendi. İlaçları ekleyebilmek için yine çift tıklayarak ya da seçili ilacı listeye ekle diyerek ilaçlarımızı ekleyebiliriz. Sık kullanılan ilaç tanımı yapmak için ise yine bu kısımda sık kullanılan ilaçlarımızdan seçilerek seçili sık kullanılan ilacı listeye ekleyebiliriz. Sık kullanılan ilaçlar kısmında ilaç görebilmek için daha önceden sık kullanılan ilaç tanımı yapılmış olması gerekir. Etken maddeye göre arama yapmak istersek arama kriteri kısmından etken madde belirtilir. Etken maddeye göre ilaçlarımız ızgarada listelenir. Listelenen ilaçlara çift tıklayarak veya seçili ilacı listeye ekle diyerek yine reçetemize etken maddeye göre aranan ilaçları ekleyebiliriz. Tamam diyelim. Arama işleminden sonra reçeteye eklenen ilacı tek bir ekranda ayrıntılı bir şekilde düzenlemek istersek, detaylı ilaç ekranı butonuna tıkladıktan sonra ilaç bilgisi, prospektüs bilgisi ve müdahil ilaçlar bilgilerinden faydalanabiliriz. Kullanım şekli, ilaç doz bilgisi, süre ve birim bilgileri, ayrıca ilaçla ilgili eklenmek istenen özel bir not var ise bu kısımda tanımı gerçekleştirilebilir. Prospektüs bilgisinden ilaçla ilgili prospektüs bilgilerini listeleyebiliriz. İster yerelde kayıtlı prospektüslerden, istersek serviste kayıtlı prospektüslerden faydalanabiliriz. Prospektüs listele butonunu kullanarak prospektüs bilgilerini ekranımızda görüntüleyebiliriz. Etken maddeler, piyasa şekilleri, kullanım şekli gibi pek çok bilgi ekranımızda görüntülenmektedir. Ayrıca yeni prospektüs yaz diyerek seçili ilaçla ilgili prospektüs bilgisi girebilir, saye servisine gönderebiliriz.
Reçeteye eklediğimiz ilaçları kopyalayıp başka bir muayeneye aktarmak istersek reçeteyi kopyala butonunu kullanıp ilaçlarımızı kopyalayabiliriz. Ve kopyalanan ilaçları yapıştır butonunu kullanarak başka bir reçeteye kopyalayabiliriz. Muayene türünü değiştirmek istersek muayene türü değiştir butonundan istediğimiz muayene türünü belirtebiliriz. Belirttiğimiz muayene türü sağ tarafta görülen muayene protokol bilgisinin içerisinde yer alacaktır. Hastanın daimi ilaçları, eski ilaçları, sık kullanılan ilaçları, son kırk ve tam kırk ilaçları yine bu kısımdan görüntülenebilir. Ayrıca bu kısımlarda listelenmiş olan hastanın ilaç bilgileri seçilerek reçeteye eklenebilir. Bu işlemlerden sonra hastamızın muayene işlemi tamamlanmış oldu. Reçeteyi direkt yazdırmak istersek reçete yazdır butonunu kullanabiliriz. Eğer reçeteyi ön izleme yaptıktan sonra yazdırmak istersek reçete ön izleme butonunu kullanarak reçetemizi ön izledikten sonra yazdır butonundan çıktımızı alabiliriz. Yerelde ve bakanlıkta kayıtlı muayenelerin takibini yapmak istersek kayıtlı muayeneler butonundan yereldeki muayeneleri göster diyebiliriz. Ayrıca hastanın daha önce girilmiş olan eski muayenelerinden faydalanarak muayeneyi tekrarlayabilir. Aynı teşhis ve muayene girişini gerçekleştirmeye gerek kalmadan otomatik olarak yeni bir muayene açmış oluruz. Hastanın bakanlıktaki muayenelerini görebilmek için bakanlıktaki muayeneleri göster seçeneğinden faydalanabiliriz. Muayene işlemi gerçekleştirdikten sonra hastaya fiziki muayene girişi, müdahale girişi, tetkik, tansiyon ve ateş, rapor, aşı kaydı, sevk işlemleri ve muayeneye randevu not bilgileri eklenebilir.